Bursa Muhalif'ten herkese merhaba. Bugün otuz bir Ekim Cumartesi, Bursa'da yaşanan gelişmelere kısaca göz atacağız. Günün ilk gelişmesi İzmir'de yaşanan depremle ilgili. İzmir'de yaşanan altı nokta altı büyüklüğündeki depremin ardından afet bölgesinde Bursa'dan arama kurtarma ekipleri ve yardım gönderildi. Bursa Büyükşehir Belediyesi, Osmangazi ve Nilüfer Belediyesi'nden ekipler İzmir'e ulaştı. Bir başka haberimiz de yine İzmir'de yaşanan depremle ilgili. İzmir'de yaşanan deprem sonrası deprem bölgesinde incelemelerde bulunan C H P Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal bir takım açıklamalarda bulundu. Bursa'da jeofizik uzmanları ile birlikte İzmir'e geldiklerini söyleyen Sarıbal, Bayraklı'da yıkılan binadaki tespitlerde beton kalitesiz, demirler ince kullanılmış. Burada deprem gerçeği var. Ancak depremin öldürmediğini, yanlış yapılaşmaların, imar sorunlarının kaynaklı yıkımların olduğunu net şekilde görüyoruz. Yaşananların sistemden kaynaklandığını ve politik olduğunu unutmayalım dedi. Yeni üye katılımları için otuz bir Ekim Cumartesi günü Bursa'ya geleceği duyurulan Meral Akşener'in İzmir depremi nedeniyle Bursa programı iptal edildiği açıklandı. Bursa'da çeşitli programlara katılacağı duyurulan Meral Akşener'in İzmir depremi nedeniyle programı iptal ettiğini İl Başkanı Selçuk Türkoğlu duyurdu. Bir başka haberimiz ise ekonomiyle ilgili. Bütçe teklifini savaş esas alan bir tasarı olarak değerlendiren akademisyen Özgür Müftüoğlu, bütçe teklifinin Erdoğan'a evime ekmek götüremiyorum tepkisini gösteren yurttaşların artacağını söyledi.
İşsiziz, evimize ekmek götüremiyoruz.
Sayın Başkanım, arabamızı değiştiremiyoruz. Gücümüz yetmiyor.
Bu biraz bana abartılı geldi be. Çok abartılı geldi bana.
Sıradaki haberimiz ise eğitimle ilgili. Eğitim İş Bursa Şubesi yirmi beş Ekim'de yaptığı genel kurul sonrası başkanlığa Yeliz Toy seçildi. yedi yıl boyunca Eğitim İş Bursa Şube Başkanlığı'nı yürüttüğünü söyleyen Özkan Rona, yirmi beş Ekim'de gerçekleşen genel kurul sonrası görevi Yeliz Toy'a bıraktığını açıkladı. Günün son gelişmesi yaklaşan kış ayları ile ilgili. Kış turizminin gözde merkezlerinden Uludağ'ın zirvesi dün geceki kar yağışı ile beyaza büründü. Oteller bölgesini yer yer beyaz örtü kaplarken zirveye doğalgaz çekmek için çalışan işçiler kartopu oynadı. Bursa Muhalif'ten günün özetinden bu akşamlık bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle.